Selamünaleyküm değerli dostlar. İsgah Aşığı kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle kanalıma abone olmayı, yorum ve beğen atmayı unutmayınız lütfen. Bugün Hanife Keleş'in bahçesindeyiz. otuz Temmuz iki bin yirmi dört. Ee, mağaralar mevkisinden getirmiş olduğum badem, yapraklı badem aşı kalemlerini şu görmüş olduğunuz eriğin iki gövdesine, diğer gövdeyi bıraktım değerli dostlar. Hanife abla üzerinde erik var dedi. Kalsın seneye dedi. Biz de onu kırmadık. Ve şu iki gövdeyi kestik. Gövdenin bir tanesine dört adet yapraklı, e, badem aşı kalemi yaptık. Streç bantla sardık değerli dostlar. Bakın şurada bir açıklık var. Onu bir daha saracağım. Buradan hava almaması lazım. Üzerine macunu sürdük. Streç bandımızı sardık. Etrafını bezle sardıktan sonra nemli toprağı koyduktan sonra içine can suyunu veriyoruz. Önceden macununu sürmüştüm. Bir tanesinin macununu sürmemiş. Onu da şimdi süreceğim. Alüminyum folyoyu da sardık. Kağıt bantlama işlemini bitirdik. Ve şimdi diğer anacın diğer gövdesine geçiyoruz. Buna da inşallah e, badem aşılayacağız. Değerli dostlar, eriğin diğer gövdesine beş adet yapraklı badem aşı kalem aşıladık. Kabuk altı aşı tekniğiyle. Buradaki gövdeye de dört adet yapraklı aşı yaptım. Streçleme işlemini yaptık. E, aşı kalemlerinin hava almaması için kağıt bandı da şöyle diplerine bantladık. Macunlarımızı sürdük. Evet, işlemlerden sonra nemli toprağımızı da içine koyduk. Suyumuzu döküyoruz, can suyunu. Alüminyum folyo işlemine geçeceğiz. Değerli dostlar, alüminyum folyoyu sardık. Kağıt bantla da kapattık. İşlemi sona erdirdik. Ee, kısa bir özet geçelim. Hanife Keleş'in bahçesindeki erik anacına, erik anacının iki farklı e, gövdesine, şu gövdeye dört adet, bu gövdeye beş adet yapraklı badem aşı kalemi olmak üzere mağaralar mevkisinden aldığım e, aşıladık.
Ee, değerli dostlar, her zamanki gibi e, bunu da on beş yirmi günlük bir süre içerisinde inşallah sonuçlara bakacağız. Olumlu e, gelişmeler olursa sizlerle bunu da paylaşacağım inşallah. Videoyu sonlandırıyorum değerli dostlar. Her zamanki gibi sevgiyle kalın, hoşça kalın, İsgah aşığıyla kalın değerli dostlar. Selamünaleyküm değerli dostlar. Ee, bugün yirmi Ağustos iki bin yirmi dört Hanife Keleş'in bahçesindeyiz. otuz Temmuz iki bin yirmi dörtte erik anacına, üzerinde erik var, diğer iki dalını kestik. Erik anacına mağareler mevkisinden yapmış olduğum yapraklı badem aşısını yaptım. Sonuçlarını sizlerle paylaşacağız. Aliço yaklaşabilirsin. Çekimlere yakın yap. Bismillah. Bunda şimdilik bir gelişme yok gibi ama dediğim gibi daha önceki videolarda da bunlar çok oldu. Sonradan su verdikten sonra gelişimlerini tamamladı. Şimdi diğerine geçeceğiz inşallah. Bir saniye. Bak şuraya, şuraya yaklaştır Aliço. Şunlar var ya bak. Şu gözlerin, şu yapraklarının düşmesi bizler için önemli. Bakın çoğu düşmüş zaten. Allah'ın izniyle bu tutacak. Gelelim buna. Evet değerli dostlar, bunda şu tutmuş. Dediğim gibi bakın diğerleri tutmadığı anlamına gelmez. Zaten çekim aşamalarından sonraki aşamaları sizlere göstereceğim. Allah izin verirse haklı olduğum çıkacak ortaya. Bakın şunları özellikle yakın çekim yap. Aliço şunları bakın bakın kendiliğinden dökülüyor. Gördüğünüz gibi bakın. Bunlar şu gözlerden inşallah bakın bu büyümüş, bu çıkmış. Tutmuş. Bunlara birazdan su vereceğim inşallah. Hanife abla biraz su ayarlayabilir misin? Su. Evet, bu tutmuş. Şunun da bak, şunda da hafif hareket var gördüğünüz gibi. Ya zaten buradan iki üç tane, iki tanesi tutsa bizim yani şöyle iki tane veya şöyle iki tane tutması bizler için daha önemli. Bir ay sonra Allah izin verirse bir çekim daha yapıp şu aşamaları sizlerle paylaşacağım. Aliço uzaktan çekebilirsin. Evet değerli dostlar, videoyu sonlandırıyorum. Yani bu başarısız olduğu anlamına gelmez. Zaten bir tanesi tutmuş. Diğerlerinin de gözlerinden çıkacak inşallah. Sonuçları sizlerle paylaşacağım. Videoyu sonlandırıyorum. Her zamanki gibi sevgiyle kalın, hoşça kalın, isgah aşığıyla kalın değerli dostlar. Evet Aliço.
Ay.